Devlet Destekli kanalından herkese iyi günler. Ülke genelindeki milyonlarca memur ve emeklinin beklediği gün geldi. TÜİK tarafından 2020 yılı Haziran ayı enflasyon verileri açıklandı. Böylelikle memur ve emeklilerin maaşlarına yapılacak zamlar da belirlenmiş oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nca Haziran ayı için %1.13, Ocak-Haziran dönemi içinse %5.75 enflasyon artışı açıklandı. Emekli sandığı, Bağkur, SSK ve bu kurumlardan emeklilerin maaşlarına Temmuz ayı itibariyle %5.75 oranında zam yapılacak. 2020 yılı Temmuz ayı memur maaş karşılaştırma tablosu ekranda. Karşılaştırmalara bakacak olursak, bir uzman doktorun Ocak maaşı 8203 lira, Temmuz zamlı maaşı 8675. Bir avukatın Ocak maaşı 6728 iken Temmuz zamlı maaşı 7115 lira. Bir öğretmenin Ocak maaşı 5328 iken Temmuz zamlı maaşı 5634 lira. En düşük memur maaşı ise Ocak'ta 4000 iken Temmuz zamlı maaşı ise 4230 Türk Lirası olarak tablomuzda karşımıza çıkıyor. Emekli olunan kadro tablosuna baktığımızda ise Emekli Genel Müdürün Ocak maaşı 8475 iken Temmuz maaşı 8963 lira. Emekli Başkomiser ve polis memurunun Ocak maaşı 3834 iken Temmuz emekli maaşı 3579 olarak tabloda kendini gösteriyor. Devam ettiğimizde ise bir emekli avukatın Ocak maaşı 3272 iken Temmuz zamlı maaşı 3461 lira. En düşük memur emekli aylığı ise Ocak'ta 2661 iken Temmuz zamlı maaşında 2814 olarak tablomuzda gözüküyor. Devam ettiğimizde SSK ve Bağkur emeklileri 2020 Temmuz ayı zamlarına baktığımız zaman SSK 2000 öncesi Ocak ayında 2112 Türk Lirası olarak karşımıza çıkarken Temmuz maaşında 2233 lira. Bağkur Esnaf Ocak ayı 1539, Temmuz maaşındaysa 1627, Bağkur Tarım Ocak ayında 1451, Temmuz maaş zammında 1534, SSK 2000 sonrasındaysa Ocak ayında 2263, Temmuz maaşındaysa 1500 olarak tabloda yerini alıyor. Haberin geri kalanı için devletdestekli.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz.